Beyannamemizi aldık. Şimdi eve doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Şimdi olayı biraz anlatayım. Önce kan veriyorsunuz. Kan verdikten sonra Verem Savaş'tan akciğer filmi çektiriyorsunuz. Ondan sonra akciğer filminizi alıp aile hekiminle, ikinizin birlikte olması gerekiyor bu arada. Çünkü rızası var mı diye soruyorlar. Aile hekiminden gidip onaylatıyorsunuz. Onaylattıktan sonra da herhangi bağlı olduğunuz, ikinizden birinin bağlı olması yeterliymiş. O evlendirme dairesine gidip de beyannameyi alıyoruz. Aldık şimdi beyannamemizi. Enes ailesine yollayacak. Adana'dan gün alalım diye. İnşallah hızlıca bunu da bitireceğiz. Sabah güncelledim ama galiba ondan sonra hiçbir şey çekmedim. Beyannameyi aldıktan sonra İpek'lere geldim. Ve İpek şu an pilav yapıyor. Akşama da böyle arkadaşlarımız, size yabancı değil zaten, Alara, Gül, Necati, İpek, İbrahim, Enes, ben bir böyle rakı et tarzı bir şeyler yapalım dedik. Meze hazırlıyorduk yani İpek'te, o yüzden çekemedim. Şimdi size sofrayı göstereyim asıl. İpek neler neler yapmış ya, ben sonuna yetiştim yani. Köpeoğlu, humus, haydari, deniz börülcesi. Bu benim tarzım bir deniz börülcesi. Genelde yoğurtlu yapıyorlar meyhanelerde falan ama ben böylesini daha çok seviyorum. Atom ve muhammara. Bir yandan da şuradan çekeyim. Pilavı yapacağız. Et kaldı. Başka da bir şeyimiz kalmadı yani. Bitirdik. Şeylerimizi koyacağız. Bardaklarımızı koyacak ve bitecek. Diğer taraftan da beni bekliyorlar. Susayım da konuşalım diye. Yemekte görüşürüz.
O firmayla benimle görüşmüyorlar şu an.
Hadi be, niye?
Hata var şeyinde.
Abi Fethiye'nin emekli olması.
Denetim raporunda.
Herkese günaydın diyeyim. Günaydın da değil aslında, saatlerimiz 12.30 falan. Şimdi Maltepe'ye gidiyorum, Imperial'a. Imperial ne dersek <laughs> bölgesel zayıflama deniyorum şu an. Yani bölgesel zayıflama da değil de yağlarım kırılsın diye. Çünkü benim basen problemim var. Bir videoda bahsetmiştim. O en azından 1-2 santim daha incelsin diye uğraşıyorum. Enes'i bekliyorum. Para yükletiyor Akbil'ine. Sonra Marmara'ya bineceğiz. Hop karşıya geçeceğiz. Bugünkü planımız böyle başlıyor. Yine bir tenis günü. Eve geldik Imperial'dan çıkıp. 2 santim incelmiş bacaklarım. O yüzden sevindim yani buna. Şimdi de tenise gidiyoruz. <laughs> Ulti atıyorum şu an. <laughs> Ne varsa her şeyi denemeye çalışıyorum. Bize yok dukan birasıdır, yok şunudur falan. Çünkü nikaha çok az kaldı. Ve haftaya nikah elbisesi deneyeceğim. O yüzden uğraşmaya çalışıyorum birazcık da olsa vereyim diye.
Sağım solum çok kalabalık. O yüzden korta geçtiğimizde göstereyim. Bu sefer bu arada yanımıza aldık eşyalarımızı. Duşa orada gireriz diye. Çünkü sonrası çıkar bir şeyler içeriz falan dedik. Saati de 7'de aldık. İlk defa akşam gidiyoruz tenise. Bir ilk. Bakalım beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Bildiririz. Bassana ekranına. Dur. Çıktık, bitti. Kıpkırmızıyız. Su içindeyiz. Şimdi duşa girip eve gidiyoruz. Yani biz sabah gelerek aptallık ediyormuşuz. Bu saat harika. Tek sıkıntı çok müzik var. Pool party yapıyorlarmış. Şu sesi duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sabah kuş cıvıltısıyla oynuyorduk. Bir yandan da toplanmaya çalışıyor. Bu saatte bununla oynuyoruz ama güzeldi. Güzel. Burada duralım, ben buradan nefes alırım. Evet, tamam. Herkese günaydın. Bu artık muhtemelen bugün vlogunun devamı değil bu, değil mi?
Oraları karıştım. Oralar karışık.
<laughs> Tamam. Neyse. Bugünkü planımız, bugün günlerden pazar bu arada. Biz sabahtan beri yatıyoruz. İşte televizyon izledik, film izledik falan. Saat şu an 2. Bir de güneşin biraz ışığının açmış hakikaten ilk defa şu kafe.
Aa, açmış burası.
<laughs> Neyse, konuyu karıştırmadan. Bugün <laughs> turistik bir gezi yapacağız ve Pera'ya gideceğiz. Yürümeyi planlıyorduk ama hava biraz sıcak. O yüzden Şişhane'ye kadar metro ile gidelim. Ondan sonra yürüyelim dedik. İlk Ortil'e gitmeyi düşünüyoruz. Oraya kadar da bir tur yapalım. Hem de gezelim falan diye. Zaten Şişhane'de açarım. Görüşürüz. Outfit check. Outfit ama.
Outfit.
<laughs> Neyse, beyaz bir crop giydim. Altımda yeni bir pantolon almıştım Zara'nın. Bu böyle efil efil. Gerçekten efil efil yani. Rahat rahat giy otur. Ve kırmızı Converse, çanta, küpe taktım. Ve klasik Ray-Ban'lerimi taktım. Outfit check tamam. 8 yıldır İstanbul'da yaşıyoruz. İlk defa bir fotoğrafımız oldu. Oo. Galata fotoğrafımızda yok.
Çekiyor mu?
<laughs> Galata fotoğrafımızda yok diyemeyiz. Bugün turistler gibi davranıyoruz. Şimdi ilk Ortil'e gidiyoruz.
Kahvesi yapmışlar burayı.
Aa evet, burası güzel bir kafeydi.
Anemo işte Anemo.
Ama ben bunun üstüne çıkmak istiyorum. Anemo'nun en üst katı teras ve direkt Galata'yı gösteriyor. Aklınızda bulunsun eğer Galata'yı görmelik ve bir şeyler içmelik bir yer istiyorsanız Anemon'u öneririm.
Çıkmak istiyorsanız da şurada sıra bekliyorsunuz.
Aynen. Sırada şöyle. Ay şimdi ama Galata'ya çıkmanın şeyi vardı hani.
Ne? Evleniyor muyuz?
İnancı, evet. Aa ben Galata'ya çıktım.
Çıkmadık, evleniyoruz. Vay,
Babamla. Annem, babam, ablam, ben. Ekibe tikel. Aile saadeti. Şuradan girsem ne olacak ki?
Burası çıkış.
Neyse yürüyoruz dediğim gibi. İlk Ortil'de açarım tekrar. Şimdi Asmalı'da yürüyelim diye caddeye geldik, İstiklal Caddesi'ne. Dondurma yiyorum. Naneli dondurma. Olay çıktı. <laughs> İstiklal'de klasik bir olay. Naneli dondurmayı kim yiyor diye soracak olursanız ben yiyorum. En sevdiğim dondurma naneli dondurmada. Mint chocolate. Bulduğum her yerde yerim yani. Haksız. Doğru. İçeceklerimiz geliyor. İlk Ortil'e geldik. Pera'ya doğru mu oluyor burası? Hemen dana carpaccio'lu bir başlangıç söyledik. Bir de pizza söyledik. Çok güzel geldi. Ama bence Instagram'da çok daha güzel duruyor. Yani çok güzel bir yer bu arada. Ama Instagram'da daha büyüleyici, wow falan diyerek duruyor. Şimdi ekmeği çok lezzetli. Şöyle yanında peynirimsi zeytinyağlı bir şey getirdiler. Bir de dana carpaccio'muz var. Antipast'tan başlangıçta dana adı İtalyanca bir isimdi. Formaç söyledik pizza olarak ama ellerinde peynirler kalmadığı için diavola'ya çevirdik. Şimdi dediğim gibi kokteylimiz geliyor.
Şimdi çıktık ilk ortadan. Birazcık yediklerimizin fiyatını söyleyeyim dedim. Totalde 10 masaya 790 lira ödedik. Ama alkol zaten yani kokteyl 240 liraydı. Bira kaçtı? 85 mi?
80.
80'miş. Pizza 180 liraydı. Bir de küverdir, sudur falan derken 790 lira. O tarz bir mekan için bence normal bir fiyat. Çünkü artık her şey o kadar yüksek ki zaten şaşırmıyorsunuz yani ödediğiniz fiyata. Beğendik. Bizden geçen not aldı ama hala bir best sıram mı değil. Il Vicino var Antalya'da mesela. Onun pizzası bence çok daha güzel yani. Ordinary falan katmıyorum ya da Şişhane tarafında, Bomonti tarafına yolunuz düşerse Merlot Pizza diye bir pizzacı daha var. O da harika pizza yapıyor. Yani bahsedilen kadar belki de biz yanlış pizzayı makarna seçmeliydik. Yani pizza değil makarna seçmeliydik. Sadece iki kişi için bir pizza bence yeterli. Günaydınlar. Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Biz Dönmezler Ayşe'nin evinden çıkıyoruz. Bugün dolu dolu bir günümüz olacak çünkü nikah elbisesi bakmaya gidiyoruz. Şöyle erkekler de evde PlayStation oynayacaklar. Biz de takılmaca. Bakayım arabana nasıl çarptılar seni ya?
Gel.
İpek'in kara belasına çarptılar yahu.
Daha fazla değil mi? Fotoğraflarda daha fazla.
Çok çok üzgünüz yani.
Ama %100 karşı taraf suçlu çıktı.
Oha! Göstereyim ben size şöyle. Şuna bakın.
Kanka görünce çok üzüldük ya.
Bunun kamerası şey ya. Geldik şimdi Gül'ü bekliyoruz. Birkaç elbiseler çok güzel duruyor zaten yani. Yeşiller falan şıkır şıkır. Bakalım üzerimize olacak mı? Asıl sorun burada. Zaten neler giydiğimi İpek'e vereceğim. Çekecek o. Hello, herkese merhaba. Şimdi videoyu editlerken son kısmının olmadığını fark ettim. Ben de bunu açıklamak için hem size bir görüşürüz demek için hem de elbiseyi falan atmamışım. Onları açıklamak için bir kamera açayım dedim. Cici'se gittik. Elbisemi aldım bu arada. Sadece ayakkabım ve aksesuarlarım kaldı yani. Ama ortadan kaldırmamıza çok sevindim. Zaten bu arada hani hayalim olan bir elbiseyle gittim. Asla hayalim olmayacak bir elbise aldım. Çünkü güzel olmadı yani. Askılıdır, böyle kalın askıdır, farklı askıdır. Ne aldığımı da ben çektim aslında ama onu editlerken koymak istemedim. Nikah gününe özel bir şey olsun. Yani nikah vlogunda görürsünüz zaten. Ne giyeceğimi, nasıl tamamlayacağımı. Gül'le aynı <laughs> gelinlik diyeyim artık. Gül'le aynı beyaz elbiseyi aldık zaten. Keşke hatta şey dedik yani, aramızda bu kadar fark olmasaydı da bir tane alıp ikimiz giyseydik yani. İkimiz de aynısını aldık çünkü.
Dediğim gibi ayakkabım falan kaldı. Onları da herhalde bir sonraki ay yaparım. Şimdi nikah şekeri yaptırsak mı yaptırmasak mı onu düşünüyoruz ama zaten ben şey taraftan yanayım yani. Ya Darüşşafaka ya da Tema'ya bir bağış yapalım. Onun magnetleri geliyor böyle taş şeklinde. Üstünde de işte Tema Vakfı'na isim soy isim, bir de Tema Vakfı'na fidan diktik sizin için tarzında bir şey yani buzdolabı magneti. Bana da çok saçma gelir yani. Neden ben milletin magnetin nikah tarihini buzdolabıma asayım ki diye düşünüyorum ama gerçekten yaşlar seviyor bunu. Bir hediyedir, bir şeydir diye. Onu yaptırmayı planlıyorum. Enes'le bir bakıyoruz işte, Darüşşafaka'yı çok beğenemedim magnetlerini ama Tema'nın magnetleri güzel yani. Onun dışında başka hiçbir şey yapmıyorum. İşe gidip geliyorum dediğim gibi. Havalar da çok sıcak olduğu için zaten çok da aktivite yapmadığımız için aslında videolar daha böyle kısa ve bölük pörçük. Hafta sonları çekebiliyorum çünkü hafta içi tek yaptığımız şey işe git gel, işe git gel. Zaten sıcak. Neyse, tek sevindiğim şey şu nikah olayını halletmemiz. Balayını da hallettik de onu da nikahtan sonra öğrenirsiniz herhalde yani. Onu da ayrı bir vlog gelir diye düşünüyorum. Balayı otelimizdir, uçak biletlerimiz falan her şeyi ayarladık yani. Tek yapacağımız şey 27 Ekim bu arada <laughs> nikah tarihimiz. 27 Ekim'den sonra balayına gitmek olacak yani. Ben orada dinleneceğimi hissediyorum. Heyecanlı şeyler bunlar ama gerçekten işin içine girince ben bilmiyordum yani bu kadar prosedürün, bu kadar şeyin olduğunu ki bile biz yani çok basic şeyler isteyen iki insanız. İşte yok kına gecesidir, yok bekarlığa vedadır, böyle şeyler istemiyorum. Gerek yok yani. Çok fazla zaman ayırıyor olmanız gerekiyor yani. İstediğiniz bir şeyi erişmek çok kolay. İstanbul'da özellikle. Yani ben şunu istiyorum dedikten sonra bulabiliyorsun 50 tane. Ama fahiş fiyatlar var bazı saçma şeylerde yani. Peki benim beyaz elbiseyle dürüm yemem yok mu Adana'da? Var. Tek hayalim bu. Gerçekten tek hayalim bu yani. Yağı akıta akıta beyaz elbiseye kebap yemek istiyorum. İşin tek güzel yanı gerçekten nikah diye çıkıyorsun ama 20 tane arkadaşın geliyor. Yani en sevdiğin insanlarla birlikte kutlayabildiğin bir evente dönüyor olması çok güzel. Tek heveslendiğim ve heyecanlandığım şey bu. Nikah birazcık işin hadi tamam yapalımı oluyor. Daha bir de bunun düğünü var. Düğüne ne yapacağız bilmiyorum yani. O daha bir 5-6 ay var ama onu bile planlaması gözümde büyüyor. Ya bilmiyorum, ben de mi öyle? Ama benim çevremde şu an herkes evleniyor. Yani 5 arkadaşımız falan evleniyor bu yıl içinde. Ve hepimiz aynı düşüncedeyiz. Ve hepsi benim çocukluk arkadaşlarım gibi olan. Hepimiz çok farklı bir şey istiyorduk eskiden. Incığına, cinciğine, peçeteliklerdeki yazısına kadar dikkat edeceğim diyorduk yani. Şimdi ise tamam, okey, sorun değil yani. Kokteyl mi yapsam, bir nikah yapıp after mı yapsam sadece gençlerin katıldığı. Herkes bunu düşünüyor ya şu sıra. İlla ki vardır tabii böyle şatafatı falan seven insanlar da. Gerçekten Garip. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım ya. Vallahi benim şu an büyümem için bunlara çok ihtiyacım var. O yüzden lütfen bir hemen durdurup bir beğensek, bir de yorum atsak falan süper olur. Çok teşekkür ederim yani bana destek verirseniz. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, olmadıysanız da lütfen olur musunuz? <laughs> Bunların hepsi için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Beni iyi ki izlediniz. Bye!